Evet, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kısa yoldan çarpma işlemleri. Kısa yoldan 10, 100, 1000 ile çarpma. İşte birler basamağı 0 olan sayılarla, onlar basamağı 0 olan sayılarla çarpma işlemi. Bir de 5 ile, 50 ile, 25 ile kısa yoldan zihinden çarpma işlemlerini öğreneceğiz. Şimdi onunla ilgili çalışmalara başlayalım. Şimdi sayıları, örnek sayılar verelim. 28 diyelim mesela. 28 sayısını şimdi ilk 10, 100, 1000 ile kısa yoldan çarpma konusunu anlatalım. 10, 100, 1000 ile, yani ilk bunu 10 ile çarpmak demek. 10 ile çarpıyorum demek. Şimdi bunun birler basamağı, ya onun birler basamağında bir tane sıfır var. Bir tane sıfır olduğu için biz bu sıfırı alıp 28'i aynen yazıyorum buraya. Şu sıfırı da buraya arkasına buraya şu şekilde buraya ekliyorum. Ne oldu? 280 oldu. Aynı 28'i gene 100 ile çarpmak demek. Burada da şöyle yapalım. Kalem rengini değiştirelim. İki tane sıfır var. İki tane sıfır olduğu için yine 28'i 28 şeklinde yazdım. 2 sıfırı arkasına ekledim. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi 2800 oldu. Tekrar 28'i 1000 ile şöyle değiştirelim, yine aynı renk olsun. Şu şekilde yapalım. 28 1000 ile çarpalım. 1000 ile çarpmak demek buradaki yine 3 tane sıfır alıp arkasına eklemek demek. Şu 3 sıfır alıyoruz. Buraya ekliyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde bunları yapıyoruz. Yani buradaki sıfırları alıp sayının arkasına ekliyoruz. Şimdi daha farklı çarpma işlemleri diyelim ki 30 ile 20'yi çarpacağım. 30 ile 20'yi çarparken şu sıfırları yok gibi düşünüyorum. Direkt 2 ile 3'ü çarpıyorum. 2 kere 3 6 diyorum. 6 dedikten sonra burada 2 tane sıfır var. 1, 2 tane sıfır arkasına ekliyorum. Bu şekilde bu çarpma işlemlerini kolay bir şekilde yapmış oluyoruz. Kalem rengini değiştirelim yine. Şöyle yapalım. Mesela şöyle yapalım. 20 şöyle yapalım. 250 ile 3 çarpalım. Şöyle yapıyoruz bunu yaparken.
3 ile şu sıfırı yok gibi düşünüyorsunuz gene. Veya sıfırı yok gibi düşündüğünüz zaman direkt 3 ile direkt 25 çarptınız. 75 dediğiniz sıfır arkasına ekliyorsunuz. Bu şekilde yani birler basamağı sıfır olduğu zaman bunları dahil etmeden düşünün. Bak burada da birler basamağı sıfırdı. Sıfırları yok gibi düşündük. Daha sonra arkasına işlem yaptıktan sonra arkasına işlem arkasına ekliyoruz sıfırları. Bu şekilde yapmış oluyoruz. Devam edelim. Şimdi bunları silelim. Evet, bunları sildik. Şimdi tekrar. Aslında 10, 100, 1000 ile çarpmak demek arkasına o kadar sıfır eklemek. İsterseniz 10.000 ile de çarpmak da aynı şey. Yani arkasına o kadar sıfırı ekliyorsunuz. 10.000'de kaç tane sıfır varsa onu ekliyorsunuz. Aynı şey. Şimdi sayıları 5 ile 50 ile ve de 25 ile kolay yoldan nasıl çarparız? 5 ile ilk şöyle yapalım. 12 ile 5. 5 ile çarpmayı gösterelim. Şimdi 5 ile çarpma. Tekrar şuraya yazıyorum. 12 ile 50'yi çarpma. Aynı şeyde anlatacağım ki akılda kalıcı olsun. 12 çarpı 25 eşittir dedim. Eşittir, eşittir. Şimdi kalem rengini değiştirelim. Şöyle yapalım. Şimdi burada normalde biz normal çarpma yoluyla da yapabiliriz ama şimdi burada öğrendiğimiz 5 ile 50 ile 25 ile kolay yoldan, yani zihinden nasıl çarpma işlemi yapabiliriz? Onu anlatıyoruz. 5'i biz 5 ile çarpma dediğimiz zaman şu 5'i 10 gibi düşüneceğiz. Bunu 10 gibi düşüneceğiz. Yani ne yapmıyormuşuz? 10 gibi düşünüyormuşuz. Dikkat edin, onun burada bir tane sıfır var. Bir tane sıfır var. Burada 5'te bir basamaklı bir sayı. Aklınızda kalsın. 50 ise 100 gibi düşüneceğiz. Bakın dikkat edin. 2 tane sıfır var. Bu da 2 basamaklı bir sayı. Oradan aklınıza kalabilir. Yani 10 gibi mi düşüneceğim, 100 gibi mi düşüneceğim diye aklınızda karıştırmamak için burada 52 basamaklı sayı 100 gibi düşünüyorsunuz. 5, 5, 5 bir basamaklı sayı 10 gibi düşünüyorsunuz. O zaman 25'e geldiğimiz zaman bu da 2 basamaklı olduğuna göre bunu da 100 gibi düşüneceksiniz. 100 gibi düşünüyorsunuz. Bakın 100'ünde 2 tane sıfır var, fark ettiniz. Şimdi 100 gibi düşünmek demek ne demek? Az önce öğrenmiştik. 10 ile çarparken ne yapıyorduk? Arkasına bir sıfır ekliyorduk. Şimdi o sistemi devam ettiriyoruz yine aynı şekilde. Onu devam ettiriyoruz.
Şöyle yapalım, farklı bir renk seçelim. Şimdi 12'yi 10 gibi düşün dedim ya. Şimdi 10 gibi düşündüm. 10 gibi düşündüğüm zaman 12'nin arkasına ne geldi buraya? 12 aynen yazdım. 10 gibi düşündüğüm için buraya bir tane sıfır ekledim. Bir tane sıfır ekledim. 10 gibi düşündüm, bir sıfır ekledim. Daha sonra 120 buldum. 120'yi şimdi de 2'ye bölüyorum. 120 2'ye bölüyorum. 120 yani 10 gibi düşün, 2'ye böl. Şimdi ne yaptık burada? 10 gibi düşündük, 2'ye böldük. 120 dediğim zaman yani 12'nin yarısını alıyoruz. 12'nin yarısı 6. Sıfırın arkasına ekliyorum. 60 diyorum. Bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi şuradakine bakalım. Bunda da gene renk değişikliği yapalım. Farklı bir renk kullanalım. Şöyle olsun. Daha görünür bir renk. Şunu seçelim. Şimdi burada da ne yaptık? 100 gibi düşündük. Yani 50 değil artık. Mesela burada bu gitti. Burada bu gitti. Burada da bu gitti. Yani bunları üstündeki sayılar gibi düşündük. Yani 100 gibi düşündüğümüz zaman 12 dedik. Arkasına 2 tane sıfır ekledik. 2 tane sıfır ekledik arkasına. Ve bu eklediğimiz 2 tane sıfır eklemiştik ya. Şimdi bu ne oldu? 1200 oldu. Daha sonra bunu aynı burada yaptığımız gibi 2'ye bölüyoruz. Şimdi tekrar ne yaptık? 12'nin yarısı 6, 2 tane 0. Bak burada bir 0 vardı, buraya bir 0 koyduk. Burada da 2 0 olduğu için arkasına 2 tane 0 ekledim bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Burada ne var? Şimdi bunu 25'i 100 gibi düşündüm. 100 gibi düşünüyorum. Aynı şekilde 100 gibi düşündüm. O zaman 12 yazdım. 2 tane 0 attım. Bakın bunun aynısı oldu sanki. Ama öyle değil. Şimdi buradaki aşamadan sonra yapmamız gereken işlem şu. Şimdi 50'yi de çarparken ne yaptık? 100 gibi düşündük. 100 gibi düşündük. 2'ye böldük. Ama 25 ile olduğu zaman gene 100 gibi düşüneceğiz. Bu defa 4'e böleceğiz. Neden? Çünkü biz burada ne yaptık? 100 gibi düşündüğümüz zaman bu bunun tam 4 katı olduğu için burada 4'e bölüyoruz. Burası, buna dikkat ederseniz iyi olur. Burada 4'e bölüyoruz. Evet, tam yazmadı. Evet. 4'e bölüyoruz. O zaman ne yaptık? 12'yi 4'e böldük. Ne yaptı? 3 yazdık. Yazdıktan sonra 2 tane 0 arkasına ekliyoruz. 2 tane sıfırımızı ekledik. Şimdi ne oldu? Tabii biz bu işlemleri zihinden yapacağız. Zihinden yapacağımız için şimdi biraz daha şimdi nasıl olacağını anlattık. Burada ne yaptık? 5'i 10 gibi düşündük. 120 2'ye böldük. Yani bu şöyle de düşünebilirsiniz. Aklınıza alabilirsiniz. 5 ve 50'de 2'ye bölüyorsunuz. 5 ve 50'de 2'ye bölüyorsunuz. İşlem yapılırken.
25'te ise 4'e bölüyorsunuz. 25'te ise 4'e bölüyorsunuz. Dikkat edin. Ha şimdi kaç basamaklıysa şimdi aklınızda kalması için işte 10 gibi mi düşüneceğim, 100 gibi mi düşüneceğim demek yerine şunu yapabilirsiniz. 5 1 basamaklı, 50 2 basamaklı, bu şekilde de bunları düşünebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir örnek daha yapabiliriz. Bunları silelim önce, temizleyelim. Evet. Temizledik. Şimdi kalemimizi dönelim. Şimdi 32 sayısını alalım. 32 sayısını şimdi önce 5 ile çarpalım. 5 ile çarpmak. Hemen bunu ne yaptık? 10 gibi düşündük. Biraz daha hızlandırmış olarak anlatalım. 10 gibi düşündük. Ne yaptık? Burası ne oldu? 320 oldu. Daha sonra 320 ne yaptık? 2'ye böldük. 320'yi 2'ye böldük. Ne çıktı? 160. Bakın. Hemen hızlandırmış bir şekilde. Bu şekilde. Zaten zihinden, normalde zihinden işlem olduğu için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yani bunu bu şekilde uygulamamız gerekiyor. Tekrar 32 dedik. Çarpı 50 dedik. 50 ile çarparken 50'yi 100 gibi düşündüm. Ne oldu? 3200 2'ye böldüm. 1600 oldu. 1600 oldu. 2'ye böldüm. 1600 oldu bu şekilde. Devam ediyoruz. Tekrar 32'yi 25 ile çarpalım. Bu da zihinden. Bunu gene 100 gibi düşünüyorum. Bu defa da 4'e böleceğim. Bunu 100 gibi düşündüm. Ne oldu şimdi? 100 gibi düşündüğüm zaman burası gene 3200 oldu. Ama 4'e bölüyorum. 3200'ü 4'e bölerken ne diyorum? Burada yani 32'yi 4'e böleceksiniz önce. 8, yani burası ne olacak? 800. Şu anda zihinden işlem olarak bunları da yapmış olduk. Yani karşınıza böyle geldiği zaman 50 ile 5 ile 25 ile kolay yoldan çarpma. Önce burada ne yapıyorsunuz? 100 gibi düşünüyorsunuz. Sonra da bölüyorsunuz. Tabi bazı kitaplarda şöyle bir ibare var. Önce bölme şeklinde göstermişler. Önce bölme şeklinde göstermişler. Sonra da 100 gibi düşünüp yani yüzde çarpma şeklinde göstermişler. Bazı sayılarda onda zorlanabilirsiniz. Örneğin mesela 13. 13 dediğin zaman şimdi 13'ü mesela örnek vereyim. 13'ü önce 2'ye böl. Bazı kitaplarda öyle yapmış. 2'ye bölemezsiniz. Yani direkt 2'ye küsuratlı bölmeniz gerekir. Onunla uğraşacaksınız. O zaman burada yani bu şekilde olmaz. Önce 100 gibi düşünerek, 10 gibi düşünerek, 100 gibi düşünerek yapmanız daha kolay olur. Evet, şimdi zihinden bu çarpma işlemlerini bitirmiş bulunuyoruz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.